Günaydın çiçeğim.
Günaydın. Günaydın.
Sitare.
Canım.
Bir, bir set günüyle alakalı benim en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Seninle olan set günü.
Ya. Anıl da etiketle.
Herkes duysun bunu. Anıl.
Ne?
Bir...
Bu kenafir buradayken ben nasıl mutlu olabilirim?
Bir sette en...
Gözüyle bizi yedi, gözüyle.
Çok özledim.
Ben de seni.
Çok uzak kaldık.
Çok uzak kaldık. Sarılalım mı biraz? Şimdi ben telefonu arka cebime koyacağım. Kerem'in karavanına gireceğim. Bakalım bana bakacaklar mı?
Çünkü karavanlar sabah da şey, akşam da şey. İkiyi de bir, bir aynı.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım işte, oturuyoruz sen.
Ha iyi, ben de o zaman gideyim. Bir bakmıştım ne yapıyorsunuz.
Yapmadık ya.
Baktınız değil mi?
Neye baktık?
Baktınız değil mi? Yakaladım sizi.
Bakmadık.
Yakaladım. Terbiyesizler. <laughs> Terbiyesizler.
Peki şeye de diyelim.